Evet arkadaşlar, Outlast'ın yeni bölümündeyiz. İlk bölümündeyiz, yeni serimizdeyiz, ilk serimizdeyiz. Uf, ne kadar güzel kurdum öyle cümle ben. Evet, başlıyoruz. Hayırlı olsun.
Evet.
<laughs>
Kurdele getireceğim şimdi. Şu olayı beklemeyeceksin. Yanlış yerde başladım bence.
Bence doğru yerde başladım. Yanımda ablam var. İsmini vermek istemiyor. <laughs> Ondan konuşuyoruz yani bir şey olursa falan merak ettiyseniz.
Ama bak bu sefer daha çabuk başladı.
Bu çocuk evde tek başına konuşuyor.
Sinek, sinekler falan asortik bir ortam olmuş.
<laughs>
Güzel.
Çok çok erotik, çok erotik ortam yapmışlar.
Harika. Erotik değil ya. Asortik.
Mesela şuraya pisliyorlar. <laughs> Allah'ım ya.
Şu neymiş? Ne yazıyor şurada? Giriş kartı falan herhalde.
Pırıs, evet. Öyle bir şey yazıyor. Giriş kartı.
Tabii bak Kral F M bilmiyor.
Adam king ya.
yüz yedi nokta dokuz.
<laughs> Allah'ım ya. Pırıs.
Ha. İnsan ağaçların arasından bir şey çıktı. Oo, mezarlık mı?
Aa, e, şeyin ismi. E, Deliler Hastanesi'nin ismi.
Biz şu an Deliler Hastanesi'ne geldik.
Evet, geliyoruz.
Hmm.
Hem çekim yani biz muhabir miyiz neyiz bir şeyiz biz neyiz ya?
Ne bileyim ya.
Gazeteci miyiz neyiz öyle bir şeyiz. Araştırma için geliyor sonra da onlar bizi araştırıyor. <laughs> Parmaklarımız, ayaklarımız beynimize vuruyorlar. En solda en sonda da ruh geliyormuş.
Al bakalım.
Alalım şunu. Her seferinde burada neden böyle donuyor?
Close de canım. Close de sen devam et.
Close close İngilizcemiz yok.
Yes.
Ne yazık ki. Al şu kamerayı dostum.
Kamerayı da al. Bir deneme yapalım. Çalışalım bakalım. Bak bakalım.
Ne güzel çalıştırdı bu adam öyle.
Evet. Şimdi zoom yap. Evet. Işıkları yak.
S name.
Işık yak. Işık yak. Net göreyim.
Ben yakmıyorum ki, adam yakıyor. <laughs>
Hadi bakalım.
İniyoruz. Sağ ayakla iniyoruz. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Gökyüzü çok güzelmiş yalnız. Baksana harikaymış.
Bunlar füzeyle pislediklerini yukarıya mı gönderiyorlar? <laughs> Evet, baş.
Hadi devam.
J neymiş? J de diyor. Orada bir J gördüm.
Ya basma bilmediğin şeylere işte.
He, bunlar notlar sanırım olması gereken.
Tamam devam et.
Hayır, notlar değil. Dokümanlar.
Anladım anladım.
Evet. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Kamera. Uy.
Bismillah.
Uy.
Erotik erotik kapanmalar. Nasıl bir iştir abi? Biz neden buraya geliyoruz? Nasıl bir yakışıklıyım değil mi? Tam da kesmeye.
Hı.
Kesebilirsiniz ya. Döner bıçağına geliyorlar. Hadi bakalım. Kameraya alalım buraları. Evet, bu da yaz tatilinde yaptım. <laughs>
Şimdi binanın içine mi gireceğiz?
Şuraya giriyoruz.
Şu kamerayı indir, göremiyorum ya. Evet, çok güzel. Aha biri var yukarı. Aha saklandı. Bak ışığı da kapattı.
Sen ne yapıyorsun delisin manyak? Ne, nesin oğlum sen?
Wow. Dehşetli yalnız, biliyor musun?
Tırmanabiliyoruz mu? Tırmanabiliyoruz mu? Tırmanalım. Atlamasında hayır yok adamın. Hı, hı.
Biri vardı yalnız, ben şu an tırsıyorum.
Hiç görmedim. Hiç görmedim.
Ben gördüm.
Allah'tan da görmedim. Başlangıcında korku, korkmasa. Korkmayayım.
İçeride bizi bekliyor.
Adam gel buraya görüşelim. Senin beynini vurmazsam adam değilim diyor.
Tırman. Tırman tırman.
Tırmanamıyorum. Samsun'un kaçtı. Uf.
Kafana eğ.
<laughs>
Ya beynim döndü, ne yapıyorsun?
Şurada çok değişik bir efekt sesi veriyorlar.
Evet, tahtalar veriyor.
Her korku oyununda bu sesi vermek zorunda mısınız ya?
Midem bulandı ya.
Ha bu arada söyleyeyim, Enderman'a da başlayabilirim. Slenderman. Onu da söyleyeyim. Hadi bakalım. Giriyoruz içeriye. Hı-hı. Şarap çanağına tüküreyim.
Daha girer girmez ya.
Ne oluyor abi ya? Girer girmez adamı korkutuyorsunuz ya. Sıçmışlar. Tövbe. Bu nedir abi ya? Kalk ya. Kalkalım.
Ha, ışık var.
Ananın Allah!
Ha?
Ananın şarap çanağına tüküreyim. Tövbe yarabbi. Amına koyayım. Bu nasıl tövbe yarabbi. Orospular. Üf, küfrü bastırdılar bana. Üf, zil çaldı birden ya. Beynim döndü. Ananın şarap çanağına tüküreyim. O ne lan? Taşak mı geçiyorsun lan sen benden? Taşak mı geçiyorsun? Orospu. Açıp duruyorlar ya. Orospular. Koduklarımın yavşakları. Adamı sinirine ediyorlar. Allah Allah ya. Ne kadar yavşaklar ya. Bak. Açık bulduğun kapıya gireceksin. Aa, pil buldum. Pil buldum, pil buldum. Minecraft'ta elmas bulunca sevinirler. Bunda da pil bulunca. Lan oğlum. Lan. O ne lan? Oğlum neden kapandı o kapı öyle? Erotikleşti oyun Allah. Abi sesten hiç hoşlanmadım. Sesten hiç hoşlan.
Geri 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 koş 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 koş. Aha. Yavşak işte. Ben buna kayarım bak söyleyeyim. Ama yanlışlıkla o da bana kayabilir. Çok değişik olaylar dönüyor burada. Amına oha. Orada bak. Gördüm, yeminle gördüm. Vallahi gördüm, billahi gördüm. Yeminle gördüm, oradan geçti bak. Pislik. Tövbe yarabbi ya. O zaman ben bu kapıdan giriyorum. Giriyorum. Hadi. Hayırlısı olsun. <laughs> Oğlum. Oğlum neden korkutuyorsunuz lan adamı? Oğlum bak senin üstüne tepinirim ha.
Kafası yok.
Kafasına kaymışlar adamı. Tövbe yarabbi ya.
Hmm. Hey! Verdim.
Annemle ablam arasında bir iletişim oldu az önce.
Ha.
Ananın. Sen bir daha canlanma. Sen neden canlanıyorsun? Tipine vurduğumu. Yalnız çok güzel yerden girmiş. Uf. Bakayım. Uuu. Uuu. Çok kötü girmiş. <laughs> Vay canına.
Ay biri irmik kavuruyor sanki.
Lütfen çekene saygı. Aha dombik geçiyor. Vallahi Allah.
Biri girdi içeriye.
Ben girmem oraya. Söyleyeyim baştan.
Bir.
Ben kenardan uzayayım gideyim. Git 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 git. O ne lan? Oha yakaladı bizi. Yaka Oo, tombik. Yemiş yemiş sıçmamış. Tövbe yarabbi ya. <laughs>
Yakalandı.
Değişik yakalandık. Vallahi da yakalandık.
Yazık oldu.
Sen kimsin? Bu insana benziyor. Daha buna kaymamışlar. <laughs> Merak etme, sana da yaparlar.
Kameramızı aldılar.
Aldı. Kameramı neden alıyorsun? Ya kameramı aldı ya. Ver kameramı, ben ışıksız yapamam. Ver lan kamerayı. Bu parmaklar gidecek. Videosunu izlemiştim.
Aha.
Allah. Ay başlayışında hayır yok oyunun ya.
E burası ne böyle ya?
Bu P C'ler, ben bunu arabaya atayım söyleyeyim. Arabaya atayım ben bunları. Vay kalp yapmışlar yüzsüzler ya. Kalbe benziyor. Gerçekten kalbe benziyor. Bakayım şuraya. Ha. Tutan no. Ah, tutanak mıdır nedir bir şey koymuşlar, yazmışlar. Gerek yok, hiç bakmayacağım. İngilizce yazıyor çünkü biliyorum. Aa. Tipine vurdu mu?
Yaşıyor mu o?
Yaşıyor ya bu. Hem de zombi. Vay canına.
Bismillah. Bunlar kim lan? Altın günü mü yapıyorsunuz lan siz burada?
Ne yapıyorsunuz ya?
Uuu kafalar iyi bunların, ben söyleyeyim.
Belli zaten. Ne izliyorlar? Bakayım.
Esra Erol'u. <laughs>
Karınca izliyorlar. Abo. Ay, kanı analiz yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, Ege bölgesinden gelen soğuk hava dalgası ile <laughs> bunlar kafayı bulmuş.
Kesinlikle.
Bunlar alkol içmiş ben. Bunlar alkol içmiş ben söyleyeyim bak. Dur geçeyim de şuradan bir.
Yakalanmayalım da birilerine.
İnşallah. Şu an takip etmiyor sanırsam. Aa God.
Bir şey var, kartal.
Kartı alalım. Görevliye de vurmuşlar beynine, tipe bak. Ne vurmuşlar. Oo adama. Oo.
Of, fena dağıtmışlar.
Uf çok kötü. Burada da toplantı yapıyorlar.
Nereye gidiyor?
Aa exit abi, yürüyelim gidelim, bizim burada ne işimiz var ya? Al işte kapı kilitli ya.
Açmıyor. O kadar kolay mı sandın?
Vallahi oyun böyle bitseydi çok güzel olurdu.
De bitmiyor işte.
Benim için de çok güzel olurdu. Ama izleyiciler için kötü olurdu.
Yazık bunların haline.
Bu dikkatimi çekti bak. Hepsinin arasından bu dikkatimi çekti. Oha eli yok. Bir de bileklik takmış yüzsüz. Bu kesin kafayı bulmuş abi.
Yüzünü kaşıyor. Öbürü zaten orada ezik. Ezik bu ezik.
Acıların çocuğuyum.
Vah vah vah.
Suratını göstersene bize biraz.
İki tokat at bak nasıl gösteriyor. Yürü ya, yürü.
Oyunda savunma savunma yok.
Evet maalesef maalesef maalesef.
Ne yazık ki. Ne yazık ki. Gidelim o zaman.
Aha.
Ananın! Ananın var ya senin oğlum var ya. Lan oğlum. Lan oğlum lan. Sen kimsin lan? İki günde adam olmuş manyak.
Maymun
Deli. Seni iyi yapmışlar buraya yatırmakla.
Yürü ya.
Ailene gidip teşekkür edeceğim özel olarak. <laughs>
Korktum ha.
Birden göçtü üstüme. Pislik ya.
Atlayıverdi valla. Öptü.
Buna kafa attı. Tövbe yarabbim ya. Pislik. O zaman ben şuradan bir uzayayım gideyim ya. Şu, şu tarafa hiç gitmedik. Farkında mısınız bilmiyorum ama.
Ya o kartı aldın, asansör gibi bir şey yok mu içine binsen gitsen falan filan. Hmm. Bir gıcırtı geldi.
Evet geldi, ben de farkındayım.
Bizden mi geliyor acaba?
Gerçekten bir şey.
Bak asansör var orada.
Gıcık geldi. Binelim gidelim. Abi bak şu taraf benim dikkatimi çekti. Burada bir şey gelecek. Çok korkuyorum.
Çağrılmıyor, aşağıda asansör var.
Çağrılıyor. Ama bir şey... Ana.
Aha.
Bir tanesini öldürdük şimdi de. Güzel bir siftah açtık arkadaşlar.
Gideyim mi?
Yürü git ya.
Ben gitmiyorum. Gideyim mi? Ama çok korkuyorum ben ya. Üf, korku oyunları var ya, adamı öldürür.
Bak bakayım şuralarda kart mart bir şey yok galiba, değil mi?
Uuu, görevliye kaymışlar. Uf, çok kötü. Uu, aa, dosya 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 dosya.
O ne? Dosya var şurada.
Hiç notları okumaya niyetli değilim. Notların bu oyunda gereksiz olduğunu düşünüyorum.
Asansör var bak orada. Bak. Ne o? Kartla mı açılıyor acaba o kapı?
Kart kart.
E kart aldık ya.
Hiç şeyi bile yok ya.
Yani bir tepki vermiyor.
Tepki bile yok.
Bence oraya girecektik, dön.
Nereye?
Dön dön koridora. Dedin ya buraya girmeye korkuyorum dedi.
Şuradaki koridora. Ben de korkuyorum ama nasıl gireyim ya ben oraya?
Öbür tarafta.
Biliyorum biliyorum. Ben de salağa yatmaya çalıştım az önce ama olmadı. Kapı kapalıymış. Bir alt kata ineyim mi?
İn bakalım ne varmış.
İnelim mi?
Yavaş. Su. Ha, kartımız var. Açılır mı kapı?
Bunlar ettikleri, pisledikleri şeyleri su haline çevirme. <laughs> Kart. Aa.
Açılmıyor değil mi?
Aa.
Çık yukarı.
Çıkıyorum.
Çık çık. Mecbursun oraya girmeye. Başka çaren yok.
Başka çare yoktu.
Tamam.
Hasta da birden.
Mecbursun oraya gitmeye.
Yoksa ben girmek istemiyorum ya.
Gireceksin ablacığım, korkma, ben varım. Ben arkandayım.
Ananın amına Allah. Tipine sokayım. Oha, ne yapıyor?
Dedim sana, ben onu gördüm.
Ben demedim mi ama? En başta demedim mi? Bu kapıda bir şey var. Bir şey var burada.
Saklanacağız artık, saklanacak. İlk önce bir kendini güvenli...
Ben gidiyorum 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 gidiyorum. Aa vallahi kart. Aa vallahi kart. Yeminle kart şeyi gördüm.
Gir.
Aa budur işte. Budur, yaptık.
Kapıyı kapatsana.
Gerek yok. Boş ver, korktum. Hiç kap kapatmakla uğraşamam. Vay kameralar. Uuu, hack mi yapacağız acaba? Hack'ten hoşlanırım.
Buldum. Bak şu an alt kattaki kapıyı açmış olabiliriz ha. Biraz önce indik ya.
Olabilir. Anın.
Aha.
Aa bu bizim adam değil mi? Bizim üstümüze çıkmıştı, tecavüz etmeye çalışıyordu.
Uh-oh.
Sevlendi.
Yes.
Yeminle sevlendi ve de şu hiç hoşlanmadım.
Tamam, bilgisayar odasında. Dikkat et, elektrikler gitti.
Bitirsek mi acaba? Bitirsek mi videoyu burada?
Hayır. Niye?
Videoyu burada bitirsek mi?
Neden?
Yeter bence bu kadar bugünlük. Bence. Aa, aa. Gittim, kapatacağım ben.
Ne yapıyorsun?
Ay.
Sana saklan dedim.
Ay. Saklan nerede dedim bana. Anam.
Ha işte.
Şarap çanağını vur. Oha vallahi vuramadı. Ezik.
Kaç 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 kaç.
Sana imam power yaparım. Pislik. Pislik beyinle vurdum malı. Uuu, sanırım elektrikleri hacker yaptı.
Çıkmaz sokak.
Hackerlik yaptık.
Saklanacak bir yer bulsan diyorum ben artık. Armut gibi geziyorsun.
Bulacağım bulacağım. Bulacağım. Gittiğim yere bir daha gideceğim. Dolaba gireceğim hemencik.
Kafa dışı. Buldu.
Bulmayacak, bulmayacak. Sen hayırdır delisin, manyaksın. Sen hayırdır benimle uğraşmak mı istedin? Çok büyük bir yanlış yaptınız.
Baksana ya. Poposu mu açık, bana mı öyle geldi?
Sana öyle. Bak hala bakıyor ya.
Tombik ayı. Ayı. Yemiş yemiş sıçmış. Tövbe ya. Adama küfür de ettiriyorlar. Git lan. Git lan, benim asabımı bozma, senin beynine vururum. Şimdi
Çıkacaksın mı?
öğrendik arkadaşlar. Buraya geldiğimizde dolaba giriyoruz. Ben burada bitireyim videoyu. E, bugünlük yeter, bu kadar oldu bayağı da. Evet hadi. Hürmetler ile bu kadar yeter.